شما گوشتین، ملا نه ملا گوشتین شما نه شیخان گوشتین شما، نه شما گوشتین تا دای ما همین چی به معنا شما خواهد کرد این چی به معنا شما رو بات کرد در شما هنی بی زنه بی زنه شهر بیمونه، وی زنی ما عباره از اینکه ها گنید عمل صالح دارید کنید، عمل غیر صالح دارید پیش شده، شما Tane düşman var ki dertler düşman yanda. Eni şajik bir mekrey kuvveti kuvvet alvana, nao azvana eno düşman ya vinay. Vati fayda Dünya düşman, akıllı düşman fayda Ne ayrı endi ki akıllı kuvvetin Madem yoyra faydi dünya kudi, yoyra faydi ahiret kudi

Tam kenar, yine ayrı, dikkat inkar en ufkalik eşmay bana. Ya hürmet keni yenilmezse kıymet eni olur. Vahçıman evi memnun bana. Yirmi saat, çarşı saat, devam ver ki bana. Lakin, ita eşmay yeni, yedi, yirmi saati, bir saati şık, kıyamet Lakin, zor bir yeni var, eşkımi et, bindi. E da çenlişken çıkar. Ben ne zaman her, her, zaman çam boş, hiç Ne zaman? Ben kazana. Vakti zor bin, vakti bin ne zaman? En ayrı en dikkat en Ben hatta saat yoğun, ben yoğun, ne daha şu kıyamet buladım şuna. Dua tamam, bir daha. Belmek. O ona var seni? Kaç çık <laughs> ya <çıkışım gülüyor> bana çık çık iş göğüs işmari aklı işmari bana. Ama de bezat o hecimi belmek o şey belçer. Yani niye? Bu? Tiki masama tiki vakt asu mesela. Er. Yaş aşman yaş yıldır ki de yorduk. En vaziyet asıl benim cemaatim, pilum. او که همه او اسماعیم یا سلبی او اینه هر وقت نیم. دست آش آشمایی او سرکت زی خود حرکت کنید. ایرشی زی من ای که همه اید خود بزرگ همه ایر لطف برحمت باز دیخت بگید قابل همه ایو بندید. همه ایر باز همه اید تعالی یور لطفی که احسان اکتری بکرون هدایت بدون تو Tabi hasam bu kalbi tu açar kua iman tu zed bu kuru amel tu salib etene o zaman tu mera kua de hazir ho mede en akra en akra dünya niya şimdi aynı gün aynı bir nezde ama vakti beşe tevera yani merhaba ne ne kat iyan ne çik ama kutu goşi ne çik pamkaldo osma vakti vede gul bir tıcari kurup verşenim. Yo anca nip. Yo bahse ki ya me camide Yo seni faham. Küçük çin olur O şey çik ne var. Ervahtı çin. hala. ta şimali ne bir adıyım. Rundi ne Daima şimali meyali. Yani. Kırabi <laughs> dünya meyali yini, yani meyli dünya var. Tam dünya şiir, şey, dima şiir Homa niye de onu Homa Teala Müslüman dünya dima şiir Homa Teala niye de onu Ege bir cüz cirken zıkkum Ve rahatı ki dünya falan ne bilmemiş var ama ne o Heyt Homa ile şiirde Akrat bu adı Homa dünya işte Dünya şiirken Saadet selamet kendi <laughs> şifa, kendi rahatı vardı merdim ahiret, vast ahiret de maşit dünya merdim vardı makuliyen, maşma binet, beşma dünya de dünya dünya şımarar rame, tamam iki her şey düşmeni dünya şımarı, kamer yo hede düşmeni şımarı, meli ame düşmeni şımarı, nare düşmeni şımarı o ba amin toz toz adı gel dersin abi biz bir işim abi abi yok bir şey verdin yani her şey hücum işim geldi. gel kefen verdin çıkırın bir verdi, çık işim ne verdin kirani kıyam, ay mevam bediğim verdi, işim abi çık ne var işim e, abi o işim yok bir tane başını bir kan Dini yok buna, kendi Her şey için mi? Her şey mi? Şimam yandı mı? Zulma karat, kıştı, rahatı. Tüpere şimam için şimam ben deyim cendirma. Tüpere amin, cendirma, al böyle, al tüpere Sizin gari kerdin, o amin gari tüsüma kerdin ya o benim. Din. Dini, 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 din. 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 Felaket biz. Ona ne mi? Allah! Yani Aynen. En kan. Bir yaşma rahat değil, bir yaşma asla yaşma kadar düşünüyor. Ne yaşma ne bir Her diyet rahat yaşma asla. Bir Yani en iyi نبین و بعد این وضعیت چی که تیز دوان خود مبراز این کیان خود واش شما براش و ما پرنکار شما را چرا موازین سلامتی در براز ظلم مکرین شما ظلمی که ما بلی شما تو چرا ما رندی شما رضا کردیم Her şey داو شما رندیش Yani کن، این bir krabi اینه بی خرابی بیکن و ما خیلی میشما بر خم یوب نم بکن، یوب نم دو رم نکات کن، یوب بنه که کار بکی یوب کن، اینا یوب کار، هر هر تو میراجیرن، اینا چی برای تو نه حق، اینا kufre یوب بنه که یوب کفر کی بکش ما، هر کی دی کفر کی، ne demek کاری مسلمان نیو کاری مسلمان نیو یو گونه کنن یا یو قصور کنو یو عزیانی که یو ظلم کن که ما پیر ها پی ما ما گر پیر واجه انا نیا انا ما انا مخالفی دین مخالفی مسلمانی ها مخالفی عقلی ها اقرباتی ها مخالفی جنارتی ها یو خطا کن ما گر تو کن قصور کن خطا کن قصور کن خطا کن مک که tertir bikin. Ma per vajet ne hak? Ne ne hak hene mek? Ne ani ki hene mama. Per. Şimdi hiç almadım. Per ma vade ma per yebük per yebük işi zavra be fatne. Ne hak ki? Onu al per şunu alvan Müslüman o din daru zalgun. Lekin kanu hadi ma per şimdi peti a. Bela Yardım et günahkar, kendi fil buna günahkar. ben ne ben ha? Ana ayrı bavayı bir mi var ne? Müslüman iş ne ben ulaştı? <laughs> Ama tala mi? Kabul değil ki. Gerek <laughs> gitti daima. Hey tuhmet Şerif, şeyi. Başiş tuhmet hakçı gel tar ha, kabul uki, bari, humed, fiyamay, humed ki var ya ki vallahi o mardım geldi. Kabul değil bana onlardı, la işte bu dedi, kameri. Kameri ne ki, hediyeyi buna karı ne ki? Bana o ki, bre tu. Bana o ki, aşir etiyo, bari etiyo. Gerek tezeyi ne ki, vah tezeyi ke, Müslümanı etiyo, çiğne Müslümanı etiyo. Tur, ibaret gel, maaş gel, ayrı kıymet çiğne çiğne. Vah te, yok mağdım ekliyorum. Kırabi <laughs> <frans> bir kurtiş, dedik ki, ne ne al, kıymet çiğne olmaz, <og> zon. Ne ayniyeti kurtiş. Bir tanek Daima hey tome bikre. Vaktu hey tome ne hey tome rati neşi. Vaktu yo kabi yo bari <laughs> yo merneki yo günah ki? kut iş yani hume bi amel ki ne Batar ben amel tu perşu. Tu cehennem. Tera vaktu mardum et günah kari genu. yardım et paşti kuvvet diye. Böyle aynı günah müşeriki, aynı güney yok. cehennem. Ne ayla? Bunu merdim var. insan. Eğer hırabıyla ağır heyti rengi Elhamdülillah ben ben rahmet yani ben rendira ağa hit günah ben nauz billah en kara peşma kom hit günahına şey içma ben nauz Şimdi çiçek çımağını ne mananıyor? Çünkü vakti teinka, Müslümaniyet derse şu an zani, halal haram tu zanav tayyih-i humey kerdu, tu şi-i maş kerdu tu zikir kerdu, tu kuştari kerdu tu manan Müslümaniyet minel haci, tu şi-i haç, şi-i amir ene namfirti kerdu. Ene tegab-ı تو این پیر چی خود جا بردیشی ایتیم آلا همه ایتارا پیر بطال